71. bölüm, 71. bölüm Türk Hazarlar, Hazar Türk İmparatorluğu, Türk Hazar Hanlığı. Kardeşlerim, kardeşlerim, müminlerim, hoş geldiniz. Esenlikler, esen bolsun. Esen hu, imtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Değerli bilgiler çıkıyor, değerli bilgiler, muhteşem bilgiler çıkıyor. Ne mutlu bize arkadaşlar, ne mutlu bize. Sağ olsun arkadaşlarımız paylaşıyorlar, paylaşıyorlar. Daha çok belgeler gelecektir arkadaşlar, dediğim gibi. Aynı zamanda kaynakları saklıyoruz, saklıyoruz güzel bir şekilde. Zaten ben bunları hep çevirdiklerimi güzel bir şekilde yerleştiriyorum böyle. Güzel bir şekilde. Arşiv niteliğinde. Arşiv, arşiv. Dedik ya, bulurum, ben bulurum, ben çeviririm bunu arkadaşlar. Ve çıkar anlatırım burada. Takır takır anlatırım. Takır takır anlatırım. Dedim Atatürk'e borcumdur. Türk dünyamıza borcumdur. Ulu atalarıma borcumdur. Kök kemiğine borcumdur. Yapacağım, anlatacağım. Sizler de bunlardan, bu bilgilerden faydalanacaksınız. Öğreneceksiniz. Bellekleri yerleştireceksiniz. Çünkü görüyorsun nasıl bir emekler veriliyor. Nasıl bir emekler veriliyor. Arkadaşlar zor, çok zor, çok, çok, çok zor. Dedim ya, dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir ya. Arşiv araştırmacılığı ve bunu alıp Türkçe'ye çevirmek. Çok zordur arkadaşlar. Geceniz yoktur, gündüzünüz yoktur. Dedim ya, sağlığınızdan gider, her şeyinizden gider ya. Dedim işte burada Türk Turan sevdası olacak, Atatürk sevdası olacak ya. Bu bambaşka bir şeydir, bambaşka bir şeydir. İşte İsviçre arkadaşlar da, onlar da sağ olsunlar, onlar da sağ olsunlar. Kendi etrafında, eşraflarında olan insanlarla konuşuyorlarmış yani. Konuşuyorlar, bu konuları konuşmaya başlamışlar falan. Onlar da hayretler içinde, duyan diyor, bazısı diyor ki duyan hayretler içerisinde kalıyor diyor yani. Çünkü onlar da söylüyormuş, niye bu böyle bir tarih saklandı yani. Niye bir tarih saklandı? Gönül şöyle arkadaşlar, bu tip şeyler bakın devletlerimiz yapsın, devletimizi yönetenler, Türk Turan dünyamızdaki devletimizi yönetenler, onlar örnek olması lazım yani. Düşünün, ben elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum ya. Çünkü dedim ya, tarih demek bir ülkenin her şeyi demek, belleği demektir ya. Tarih demek bir ülkenin belleği demektir, temeli demektir, her şey demektir, özü demektir, mayası demektir ya. Türk Turan tarihi. Çünkü buna değil mi? Ondan okullarda muhakkak o öğretilmesi lazım. Çocuklarımızın öğrenmesi lazım. Başka ideoloji büyümesin arkadaşlar ya. Lan kendi özüyle büyüsün. Kendi özüyle büyüsün ya. Çünkü en başta özgüveni artar. Kendine özgüveni artar. Bambaşka bir şey oluyor ya. Ya Türk Turan tarihi bir insan hayatta yıkılmaz ya. Kimse, dünyada kimse yıkamaz ya.
Başka başka böyle ne diyor ideolojiyle uğraşmasınlar ya. Kendi özlerini maylarını bilsinler işte, değil mi? Gelmiş zamanı çıkartmışlar adamı, hep koymuşlar. Bütün arşive yerleştirmişler her şeyi ya. Adamı da mertçe de yazmışlar. İdealist insanlarmış ya. Yürekli insanlar, mert insanlarmış. Teker teker yazmışlar kardeşim. Dedim bunlar saklaması bilmiyor muydu ya? Neyse. Ben şey yapalım. 71. kitabımız. 71. orijinal kitaptır arkadaşlar. Ana kaynaktır, ana belgedir. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Cengiz Altın'dır. Unutmayın, unutmayın. Bak. Arkadaşlar, Doğu'yu inceleme ve tarihsel zamanlardaki coğrafya, edebi, yazımsal derlemeler. Yazımsal derlemeler arkadaşlar. Derlemeler 1841 yılında yazılmıştır. 1841 Brüksel. Doğu'yu inceleme ve tarihsel zamanlardaki coğrafya, edebi, yazımsal derlemeler. Yazan söylemiyorum, yazan Cengiz Altın. Çeviren Cengiz Altın, tercüme yapan Cengiz Altın. 1841 yılında arkadaşlar Brüksel'de basılmıştır. Mektup arkadaşlar. Mektup. Bu arkadaşlar eskiden beri mektup şey yazılmıştır. Abdurrahman'a. Abdurrahman'a. Kordoba halifesi. Kordoba halifesi Abdurrahman'a yazılmıştır. Hazar tarafından. Hazarlar tarafından. Yazılan mektup şu. Eskiden beri Don ile Volga arasında yaşayan çok sayıda halklar ticaretin gelişmesinden sonra zafer çığlıkları atıyorlardı. Bu ticaret bütün doğuda ün salmıştı. Bu ticaret bütün doğuda ün salmıştı. Eskiden beri Don ile Volga arasında yaşayan çok sayıdaki halklar ticaretin gelişmesinden sonra zafer çığlıkları atıyorlardı. Bu ticaret bütün doğuda ün salmıştı. Bu muhteşem ticareti ortaya çıkaranlar Hazarlılardır. Hazarlılardır. Söylemek isterim ki Gürcülerin de içinde bulunduğu bu halk yani Hazarlar Türk ulusudurlar. Türk ulusudurlar. Gürcülerin Türk olduğunu tarihçi Ebnel Ethir de yazmıştı. Yazmıştı. Bunlar aynı ırka mensupturlar. Mensupturlar. Hazar Hanı Bulan Bek dinlere karşı çok toleranslıydı. Toleranslıydı.
Bu muhteşem ticareti ortaya çıkaranlar Hazarlardır. Söylemek isterim ki Gürcülerin de içinde bulunduğu bu halk, yani Hazarlar, Türk ulusudurlar. Gürcülerin Türk olduğunu tarihçi Ebnel Etil de yazmıştı. Bunlar aynı ırka mensupturlar. Hazar Hanı Bulan Bek dinlere karşı çok toleranslıydı. Toleransıydı. Han 740 yılında sarayına çağırdı. Naşamanit sarayına çağırdı. Naşamanit, Şemtop ve İshak Sangari'nin tanıklarıyla Musa'nın doktrini alan olan Ilak başlığını kabul etmişti. Olan Ilak başlığını kabul etmişti. Hanlıktaki bütün görevliler, memurlar da aynı anda Bulan Bek Han gibi Yahudi dinine geçmişlerdir. Ve birçok halk da aynı zamanda hanları gibi Yahudi dinine geçmiştir. Han 740 yılında sarayının çağırdığı Naşamanide, Şemtop ve İshak Sangari'nin tanıklarıyla Musa'nın doktrini olan Ilak başlığını kabul etmişti. Hanlıktaki bütün görevliler, memurlar da aynı anda Bulan Bek Han gibi Yahudi dinine geçmişlerdi. Ve birçok halk da aynı zamanda hanları gibi Yahudi dinine geçmişlerdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Brüksel'de basılan kitap. 1841. 1841. Dedik ya çıkartırız kardeşim. Çıkart, kimse kaçamaz. Kimse, işte diyorum onun için pazar tarihini saklamasında bu dinlerin bak, dinlerin inanılmaz bir şekilde şeysi var yani. Gerçekten bak. Yani dinlerin türeyip büyüdüğü yer Hazar İmparatorluğu. Ama bu dinler, bak bu dinler Hazar İmparatorluğu'nun bilmesini istemiyor. Bu da bir nasıl bir çelişki olsa gerek. Nasıl bir çelişki olsa gerek. Çıkartırız arkadaşlar. Çıkartırız. Kimse kaçamaz yani. Kimse kaçamaz. Gelecek bölümde görüşeceğiz yani. Gelecek bölümde görüşeceğiz. Ama lütfen videoları paylaşın. Paylaşın arkadaşlar. Ben görevimi yapıyorum bakın. Dedim ya son ana kadar görevimi yaparım. Artık bundan sonra iş size düşüyor. Siz yapın. Dağıtın insanları. İnsanlar bilsinler ya. Aydınlansınlar ya. Aydınlansınlar ya. Boş boş zevzek şeylere bakacaklarına insan gibi bak Türk Turan tarihini öğrensinler. Özlerini öğrensinler, mayalarını öğrensinler ya. Yayın her tarafı. Dedim ya işte. Yayın. Gelecek yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.